Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin kırk yedinci bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir kare sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D dörtgen, E B C F şekli kare verilmiş. A D B açısı altmış derece, A D eşittir D C, A C eşittir on altı santimetre. Yukarıdaki verilere göre E B C F karesinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi burada verilenleri bir sorunun üzerine yazalım. Gördüğünüz gibi A D uzunluğuyla D C uzunluğu eşit verilmiş. Onu bu şekilde işaretleyelim. Daha sonra A C uzunluğu on altı santimetre. Onu birazdan kullanacağız. E B C F karesinin alanı sorduğu için bir kenarını bulmamız lazım. Şimdi daha sonra burada B F gördüğünüz gibi karenin köşegeni olduğuna göre bu aynı zamanda açıortay olmuş oluyor. O yüzden şurası kırk beş kırk beş diye böler. Köşegen olduğu için. E daha sonra ben buradaki D ile E'yi birleştirirsem, bakın şu D ile E'yi birleştirdiğimde ve aynı zamanda burada E ile C'yi de birleştirdiğimde karenin köşegenleri birbirini ortadan dik keser ve dolayısıyla birbirinin ortaları aynı zamanda. E, dolayısıyla burada oluşan D E C şekline bakarsanız bir ikizkenar üçgen oldu. Hatta D E B C şekline bakarsanız bir deltoid oluşmuş oluyor. O yüzden gördüğünüz gibi şu uzunlukta bunlara eşit. E daha sonra D A, D E ve D C eşit olduğu için burada kaz ayağı şekli oluştu. Ve ben D merkezli A E D, A E C noktalarından geçen bir çember yayı çizilebilir duruma geldim. Yani bir çember yayı çizeceğim. A E C noktalarından böyle geçecek şekilde bir çember yayı çizdik. E ondan sonra açıları harflendirmeler yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi örneğin ben şu aradaki açıya bir isim vererek başlayacağım. Mesela ben buradaki açıya alfa dersem, şu şekilde alfa dersem, alfanın gördüğü bu yay, yani A E yayı gördüğünüz gibi çevre açı olduğu için iki alfa. iki alfanın gördüğü şuradaki merkez açı da iki alfa olmuş oluyor. Şu geriye kalan kısma gördüğünüz gibi altmış eksi iki alfa kalıyor. E daha sonra A D, D E C şekli bir ikizkenar üçgen olduğu için e burası da açıortay. Dolayısıyla şu açılar da eşit. Dolayısıyla altmış eksi iki alfa sonrası burası da altmış eksi iki alfa oluyor. Şimdi devam edersek yayları yazmayan. E, buranın tamamı gördüğünüz gibi yüz yirmi eksi dört alfa. E, onun gördüğü merkez açı olduğu için bunun gördüğü yay da aynı olur. Bakın burası da E C yayı da yüz yirmi eksi e, dört alfa gelmiş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burası bunu gören şu çevre açı da orayı gördüğü için bakın buradaki yüz yirmi eksi dört alfayı gören buradaki C A E açısı da yarısı altmış eksi iki alfa gelmiş oluyor. Şimdi bundan sonra fark edeceğimiz olay şurada bitiyor. Dikkat ederseniz burada A E C üçgenine odaklandığımızda buradaki alfa ile buradaki altmış eksi iki alfanın toplamı iki iç bir dıştan şuradaki kırk beş derecedir, bu karenin köşegeni olduğu için burası kırk beş derecedir. Ona eşittir. Yani sonuç altmış eksi iki alfa artı alfa eşittir kırk beş ise gördüğünüz gibi burası sol taraf altmış eksi alfa kırk beştir. Alfa da buradan on beş derece gelmiş oluyor. E, alfa on beş derece olduğuna göre iki alfa otuz, altmış eksi iki alfa dediğimiz kısım da yani şu aradaki gösterdiğimiz şu açıda gördüğünüz gibi otuz derece oluyor. E burası da zaten dik olduğu için buradaki A B C üçgenine bakarsanız otuz altmış doksan üçgen oldu. Şimdi verilen on altı santimetreyi buraya yerine yazarsak gördüğünüz gibi A C uzunluğunu on altı vermişti. E doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı yarısı sekiz olur. E karenin kenarı sekiz ise alanı sekizin karesi altmış dört santimetre kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.